Siz burada kalın. Lütfen. Lütfen.
Nasıl yaparsın bunu Ayşe'ye? Hı? Nasıl üzersin onu? Nasıl kırarsın kalbini?
Ya ben Ayşe'ye gerçekten bir şey söylemedim. Neden inanmıyorsun bana?
Bana yalan söyleme. Ayşe beni aradı, buluşmak istediğini söyledi. Konuşman gereken şeyler olduğunu. Neden buluştuğunuzu çok iyi biliyorum.
Tamam, evet buluştuk. Ama konuşmaya fırsatımız kalmadı ki. Gelir gelmez bayıldı.
Kardeşim.
Sakin olun Ömer Bey. Her şeyi kontrol altına aldım. Atak ne zaman gerçekleşti? Hastayı üzecek bir şey oldu mu ya da kötü bir haber mi duydu? Atağın sebebini bilmemiz lazım.
Hayır, hayır. Gayet iyiydi, neşeliydi. Evet biz buluştuk. Sonra bir anda bayıldı.
Tamam, anladım. Ön tetkikleri yapıldı. Ben bir bakayım. Sonra sizi bilgilendireceğim.
Ondan kesin kurtulmam lazım. Bekle bakalım Alev Hanım. Bekle ve gör. Bakalım bu işten kim zararlı çıkacak?
Aa, bak hele bak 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 üstüyle başıyla yatmış görüyor musun? Al yavrum bakayım iç şunu şöyle.
Ya halacığım ellerine sağlık. Tamam ben içerim. İçerim ben.
Aa, hayır iç onu gözümle göreceğim ben. İç al bakayım.
Ya tamam ben içerim. Tamam halacığım, halacığım. Hala yandım, ne yapıyorsun ya?
Halaya neden canının sıkkın olduğunu söylemezsen yanarsın böyle işte.
Ha, senin niyetin şimdi anlaşıldı Cevriye Hanım. Çay bahane.
Bahane ya. Bahane tabii. Ne oldu? Dut yemiş bülbüle döndün ha? Söyle bakayım halaya. Kim senin canını sıktı? Söyle. Gerçi kesin o alev cadısıdır ya neyse. Gülme öyle, gülme. Gülme ben biliyorum değil mi? Böyle insan sarrafı üniversite bitirmekle, mürekkep yalamakla olmuyor güzel çocuğum. Ben Hayat Üniversitesi'nden mezunum, bilirim ben. Ay o var ya o alev böyle öfkesi hırsı gözünden her bir yerinden çıkıyor onun. Alev değil o, ateş topu resmen, ateş topu.
Yani.
Neden bu kadar uzun sürdü? Niye kimse haber vermiyor?
Tamam, şimdi haber verirler. Bak ama lütfen sen biraz daha sakin ol. Biraz sabırlı ol. Ayşe uyandığında seni böyle görmesin.
Kardeşim nasıl? Kendine geldi mi?
Hasta kendine geldi, iyi.
Görebilir miyiz?
Hayır, şu anda göremezsiniz. Birazdan hemşire hanım size haber verecek. O zaman görebilirsiniz.
Doktor bey. Önemli bir şey yok değil mi?
Sonuçlar çıkmadan bunu bilemeyiz.
Nihat'a haber verelim.
Hayır, gerek yok.
Ne demek gerek yok? Ayşe onun karısı ya, tabii ki bilmek hakkı. Tamam, sen aramıyorsan ben ararım.
Tamam. Ben ararım.